Emeklilerimizi de enflasyona ezdirmeme prensibimize bağlıyız.
Daha da ezileceğiz biz. Biz biliyoruz. 10 liraya aldığın atlet 100 lira, 100.
Biz artık çocuklarımızın eline bakıyoruz. Eskiden biz çocuklarımıza destek olurduk.
Cumhurbaşkanı emeklileri enflasyona ezdirmiyoruz dedi ama onlar tersini söylüyor. Çocukların desteği olmazsa ay sonu gelmiyor.
Aldığımız maaş ancak yani 10 gün yetiyor yani.
Emekliyi yok sayan AK Parti hükümeti en düşük emekli aylığını hazine desteğiyle 12.500 lira yapmıştı. Ancak bu rakam hiçbir yaraya merhem olamıyor.
Emeklilere kıymet vermediği 22 senedir ortada. Ben emekli olduğum zaman iki katı asgari ücret alıyordum. Ama şimdi asgari ücret benim maaşımı geçmiş vaziyette.
Yıllarca çalıştılar, hizmet ettiler. Aldıkları ücret en fazla 1-2 hafta yetiyor. Emekli sihirbaz örneğini veriyor.
Yani değil yetmesi, birinci haftada eriyor gidiyor. Eğer okuyan oğlunuz varsa, çocuğunuz varsa yetmesi mümkün değil. Ben ayrıca kiracıyım. Bunun için sihirbaz olmaya gerek yok yani. Kesinlikle yetmiyor.
Emekliler yeni yılda aylıklarına yapılacak artıştan da umutlu değil. Çünkü durdurulamayan enflasyon artışında aylıkların kıymeti de kalmıyor.
Gıda maddelerini, ev kiralarını, giyim, kuşam her neyse, barınma, bunları denetlemedikten sonra bizim alacağımız maaş heba olup gidecek.
Emekli eskiyi arar oldu. İstediğini alamamak onları üzse de bu düzende ayakta kalmaya çalışıyorlar.
Biz bu şekilde yaşamaya mahkum edildik maalesef. Onur kırıcı bir şey bana göre. Yani <laughs> gülmeye çalışacağız diyelim biz size. <laughs> Bir polyannacılık oynayıp.